Kendi kına elbisemi dikiyorum. Part ikiye hoş geldiniz. Geçen bölümde demonte eteği bitirmiştim. Şimdi sıra iç elbisede. Astarı hallettim. Üst bedeni diktim. Şimdi en sevdiğim kısımdayım. Dantel büyüsü başlasın. Danteli yerleştirdim. Elime makası aldım. Kenarları güzelce kestim ve bedene iğneledim. İğne iplik elimde, alt bedene dantelleri dikiyorum ki her şey taş gibi dursun. Çünkü bu elbise sadece güzel değil, sağlam da olmalı. Üst beden hazır. Şimdi alt kısma geçtim. Ön ve arka etekleri kestim. Parçalar kocaman. Elle dikmeye kalksam sabaha çıkarım. Direkt makineye geçtim. Beden ve eteğimi birleştirdim. Arka kısma da birit diktim. Yani finale yaklaştık ama gözüme hala boş gelen yerler var. Ne yapıyoruz? Dantel ekliyoruz. Böyle pıt pıt iğneliyorum hepsini. Bu eteğe önce kemer dikiyorum, sonra komple dantel işliyorum. Evet, komple. Zaten bir kısmını gece dikmiştim. Şimdi sabah oldu. Geri kalanını sizinle birlikte yapıyorum. Son halini az çok tahmin ediyorsunuz ama yine de her şey sürpriziyle güzel bitmiş halini kınamda göreceksiniz. Şimdilik bu kadar. Ben biraz daha dantel dikeyim. Sizi sonra yeniden bekliyorum. Hoşçakalın.